Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü videomda Euro Truck Simulator iki için yaklaşan bir elli yedi güncellemesi ile ilgili yeni gelen haberi sizlerle paylaşacağım. Öncelikle geçtiğimiz dakikalarda S C S Software'ın blog sayfası üzerinden bir paylaşım yapıldı arkadaşlar ve bu paylaşıma göre yaklaşan bir elli yedi güncellemesi ile birlikte hem Euro Truck Simulator ikide hem de American Truck Simulator'da şirket logolarının ve aynı zamanda şirket boyalarının yenileneceği açıklandı. Bu kapsamda da tabii ki de uzun bir süredir aynı olarak görmüş olduğumuz o şirket logolarından ve şirket boyalarından kurtulmuş olacağız. Şu anda görmüş olduğunuz bu görselde yer alan logolar American Truck Simulator'ın bundan sonraki süreçte yeni şirket logoları olarak karşımıza çıkıyor olacak. Açıkçası ilk bakış itibariyle gerçekten güzel tasarımlar olduğunu söylemek mümkün. Bu konudaki modernleştirme çabalarının ben gayet başarılı olduğunu düşünüyorum. Bu görselde ise bir elli yedi güncellemesi sonrasında Euro Truck Simulator ikide göreceğimiz yeni şirket logoları yer alıyor. Buradaki değişikliği de yine gayet kapsamlı bir şekilde hissedebiliyoruz. Tabii videomun girişinde de söylemiş olduğum gibi bu güncelleme sadece şirket logoları ile alakalı olmadığı için bu güncelleme ile birlikte şirket boyalarının da yenilenmiş olduğunu göreceğiz. Bu kapsamda da bir elli yedi güncellemesiyle birlikte yeni gelecek olan o şirket boyaları ile alakalı birkaç farklı görsel paylaşmışlar. Bu şirket boyalarını da tıpkı bundan öncesinde olmuş olduğu gibi hem aracımızda hem de dorselerimizde kullanabiliyor olacağız. Zaten şu anda karşımızda açık olarak görmüş olduğunuz bu görsellerde de bir elli yedi güncellemesiyle birlikte karşımıza çıkacak olan bu yeni şirket boyalarını görmüş oluyoruz. Açıkçası ilk bakış itibariyle ben bu yeniliklerin hem Euro Truck Simulator ikiye hem de American Truck Simulator'a gerçekten pozitif şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Zaten uzun da bir süredir böyle bir güncellemenin gelmesi benim de isteklerimden biriydi. O yüzden bu güncellemeyi gerçekten seveceğimi söyleyebilirim. Ancak bu konuda tabii ki de sizlerin de fikirleri gayet önemli olacak. Bu sebeple lütfen bu videonun yorumlar bölümünde bir elli yedi güncellemesiyle birlikte karşımıza çıkacak olan bu yeni şirket logoları ve aynı zamanda boyaları hakkında ne düşündüğünüzü benimle paylaşmayı unutmayın. Yaptığınız bütün yorumları yine her zamanki gibi okuyor olacağım. bir elli yedi güncellemesiyle ilgili tabii ki de videolar yapmaya başladığım için yavaş yavaş sizlerin de bir elli yedi güncellemesi ne zaman gelecek gibisinden sorularınız artmaya başladı. Bu sebeple de bu gibi sorulara toplu bir cevap vermek gerekirse açıkçası benim bu konu hakkındaki fikrim, eğer ki S C S Software bir elli yedi güncellemesi hakkında haberleri bu şekilde servis etmeye başladıysa artık bu güncelleme bence çok yakında diyebiliyorum. Birkaç hafta içerisinde herhangi bir aksilik olmazsa bence bu güncellemeyi görebiliriz diye düşünüyorum. O zaman da bu güncellemenin tam olarak bize neler sunacağını zaten hep birlikte görmüş olacağız. Şimdilik benden bu kadar olsun. İzlemiş olduğunuz videoyu beğenerek ve aynı zamanda YouTube kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz arkadaşlar. Bu vesileyle YouTube kanalıma katıl üyeliği alarak destekte bulunmuş olan bütün arkadaşlarıma da ayrıca teşekkür etmiş olayım. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bay bay.